Kırçikli kelem dolması 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 40 dakika. Malzemeler: 1 adet orta boy sarmalık lahana, basık, gevşek yapraklı. 250 gram kıyma, 6 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1,5 su bardağı iri bulgur, 1 adet orta boy rendelenmiş kuru soğan, 1 su bardağı doğranmış domates, 1 adet büyük boy kuru soğan, 1/4 demet maydanoz, 1 su bardağı sıcak su, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Lahana yapraklarını yırtılıp dağılmaması için kısık ateşte çok fazla karıştırmadan haşlamaya dikkat ediniz. Yoğurt ilavesiyle servis yapabilirsiniz. Kök kısmını çıkartıp yaklaşık 4 eşit parçaya kestiğiniz sarmalık lahananın kalın damarlı sert kısımlarını keserek alın. Bol suda yıkadığınız lahana yapraklarını genişçe bir tencerede kaynattığınız bol sıcak suda yaklaşık 10 dakika kadar haşlayın. 1/4 demet maydanozu incecik kıyın. 1 adet büyük boy kuru soğanı halka halka doğrayın. 250 gram kıymayı oval bir karıştırma kabına alın. 1 adet orta boy rendelenmiş kuru soğan, 1,5 su bardağı iri bulgur, 4 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1/4 demet ince kıyılmış maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilavesiyle yoğurun. Haşladığınız lahana yapraklarını bir kevgir yardımıyla süzdürerek bir tabağa çıkartın. Soğuyan lahana yapraklarını mutfak tezgahınızın üzerine damarlı ve mat kısımları yukarıda kalacak şekilde açın. Her bir lahana yaprağına hazırladığınız kıymalı bulgurlu iç harçtan yerleştirin. Kenar kısımlarını ortaya katlayarak dikkatli bir şekilde uç kısımlarından başa doğru sarın. Kalan birkaç lahana yaprağını pişirme tencerenizin tabanına yayın. Halka halka doğradığınız bir adet büyük boy kuru soğanı ve 1 su bardağı doğranmış domatesi gelişigüzel dağıtın. Üzerine hazırladığınız dolmaları muntazam bir şekilde dizin. Kalan 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını ve 1 su bardağı sıcak suyu dolmaların üzerine gezdirin. Kapağı kapalı tencerede orta ateşte 30 dakika kadar pişirme işlemine devam edin. Ardından sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.